Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit ve meyyiteler için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şahidina Rabbana. Amin. Allahümme la te'ala. Ve nakkahi. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Cenab-ı Hak eda ettiğimiz ikindi namazını yüce katında kabul eylesin. Son vazifelerinde bulunduğumuz, üzerlerine namaz kılarak dua ettiğimiz ve beraberce de haklarında şahitlikte bulunarak, helalleşerek Cenab-ı Hakk'ın huzuruna uğurlayacağımız bu üç kıymetli büyüğümüze Rabbim rahmet eylesin. İlk namazını kıldığımız Hacı Osman ağabeyimiz, ikinci namazını kıldığımız Hafız Mehmet Soysal hocamız ve üçüncü namazını kıldığımızda Semra hanımefendi annemiz bugün beraberce Allah'ın huzuruna gidiyor. İlk durak kabir alemi, suallerin ve hesabın tecelli edeceği bir yola adım atılıyor. Allah kendilerine rahmet eylesin. Kabirleri nur, makamları cennet, dereceleri âli olsun. Bu ikinci olarak namazını kıldığımız Hafız Mehmet Soysal hocamız Çanakkı, Çankırı'dan ailesini, annesini terk ederek on üç on dört yaşında İstanbul'a gurbete gelerek Allah'ın kelamını hıfz etmiş. Sene bin dokuz yüz ellilerde o günden bugüne kadar da tilavet ettiği Kur'an-ı Azimuşşan'ın istikametinde vazife ifa etmiş. Yeri geldi mihrapta imam, yeri geldi minarede müezzin olarak ezanlar okumuş, insanları Allah'a davet etmiş, bir davetçi olarak yaşamış, aynı zamanda acıların yaşandığı bu cenaze ortamlarında da insanlığa hizmet etmiş olan bir hafız ağabeyimiz. Bugün beraberce Allah'ın huzuruna yolculuk başlıyor. Her fani gibi onlar da aramızdan ayrılıyor. Rabbimizin hükmü tecelli ediyor.
Küllü şeyin halikun illa vecihe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Allah'ın zatından başka her şey yok olacak. Hüküm Allah'ındır. Hükmün sahibine döndürüleceksiniz buyruluyor. Dönüş Allah'adır. İsmimizin önünde hangi ünvan, hangi vasıf, hangi sıfat olursa olsun hepsi terk-i diyar ediliyor. Hoca da olsak, hafız da olsak, alim de olsak, ne olursak olalım er kişi ya da hatun kişi olarak Allah'ın huzuruna uğurlanarak hesap yurduna gidiyoruz. Muhteremler, bugün burada uğurladıklarımız bize haykırıyor. Ey üzerimize namaz kılanlar, bize iyi bakın. Sizden önce biz hayatı terk ettik. Ama aldanmayın dünya hayatına ki siz de onların haliyle hallenerek Allah'ın huzuruna döneceksiniz. Şu hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir gece vakti Cibril-i Emin bana geldi ve şöyle nida etti. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aş ma şi'te fe inneke meyyitün. Yaşa, sen de dilediğin gibi yaşa ama unutma, fe inneke meyyitün, mutlaka sen de vefat edeceksin. Ve ahbib men ahbebte fe inneke mufarikuhu. Kimi seversen sev, dilediğin gibi sev ama unutma, sevdiklerinden ayrılacak, firak edeceksin. Ve amel ma şi'te fe inneke meziyyun bih. Dilediğin gibi davran ama unutma, gün gelecek yaptıklarından sorgulanacak, hesaba çekileceksin. Bu kullarda hesap yurduna uğurlanırken son olarak aramızdalar. Her şeyin konuşulacağı, biteceği noktanın konuşul-, konulacağı yerdeyiz. Kendilerini tanıyanlar ve bilenleri olarak Allah'a, Resulullah'a iman etmiş iyi bir kul, iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Cenab-ı Hak şahitliğinizi ve helalleşmemizi kabul eylesin. Yine beraberce vazife ifa ettiğim aynı memlekette köylüsü olan muhterem Mustafa hocamızın duasıyla vazifeyi bitirelim.
Amin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi civarında bulunan Fatih Sultan Muhammed Han, bu civarda yatan cümle ehli imana rahmet eyle. Ahiret yolcuları merhum ve merhumelere rahmet eyle Ya Rabbi. Amin diyenlerin hepimizin geçmişlerine rahmet eyle. Her üç musallada bulunanların yakınlarına rahmet eyle. Hasreten de Hafız Mehmet Soysal abimizi okutan ta Hasan Akkuş'tan bugüne kadar İsmail Biçerlerin, bu Fatih Camii'de görev yapmış hocalarımızın, Aziz Bahriyelilerin, hülasa tüm ahirete göç etmiş arkadaşlarına rahmet eyle ya Rabbi. Sağ olan arkadaşlarına da sağlık, afiyet ihsan eyle. El Fatiha.
Mehmet Soysal hocamız da memleketi Çankırı Ilgaz ilçesine uğurlanacak. Her iki cenazeyi alalım. Mehmet hocamızı en son alacağız. Evet. Hacı Osman abiyi alalım, uğurlayalım.
Yusuf nerede? Yusuf. Yusuf.
Beraberce alalım aracı, dışarıda araç.
Ayağına sağlık. Gel Efe'cim sen benimle. Özcan abi. Allah razı olsun. Sağ olsun. Ayağına sağlık.
Öyle mi?
Biliyorum. Biz onu ben haber vermekten bile
Seydan, Hüseyin abi, varsın gel. Fotoğraf al yani.
Tamam.
Çekebilirsin.